Sosyal Bilgiler gezegeninden herkese merhaba. 6. sınıf bursluluk sınavına hazırlık son tekrar ikinci videomuzda karşınızdayım. Birinci ünite ağırlıklı olarak ikinci ünite ve sonrasında işlediğimiz konularla ilgili son tekrarlarımızı yapıyoruz. Yarın da bursluluk sınavımız var. İnşallah çalışan bütün arkadaşlarımız başarılı olurlar. Hemen birinci bölümden, birinci sorudan başlıyorum. Bir grup etkinliğinde yer alan bireylerin üstlendikleri görevlere ne denir çocuklar? Rol denir. Yerleşik hayata geçen ilk Türk devleti kimdir çocuklar? Uygurlar. Bakın basit bir soru ama bu şekilde sorular karşımıza bursluluk sınavında çıkıyor çocuklar. Bunu unutmayalım. İlk defa yerleşik hayata geçen, tarımla uğraşan Türk toplumu, Türk devleti Uygurlardır. İslam tarihinde 622 yılında Mekke'den Medine'ye yapılan göç hareketine ne denir çocuklar? Hicret deniyor. Türk tarihinin ve edebiyatının ilk yazılı belgeleri hangisidir? Hangisidir çocuklar? Kadeş Antlaşması, Orhun Yazıtları, Kurultay, Gediz Yazıtları, Orhun Abideleri, Orhun Yazıtları, Göktürk Abideleri, Göktürk Yazıtları ya da diğer adıyla 2. Köktürk Devleti, Kutluk Devleti'nin döneminde yazılmış yazılardır. Bugün Moğolistan sınırlarında bulunan bu yazıtlar Türk tarihi açısından çok önemlidir. Hemen bir diğer soru. Orhun yazıtları günümüzde hangi ülkede bulunmaktadır? Bu da bursluluk sınavında soru olarak karşımıza gelebilir. Moğolistan olacak. Bugün Moğolistan sınırlarında. Tarihte Türk adıyla kurulan ilk Türk devletidir. Boşluğa ne gelmelidir? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Türkiye Cumhuriyeti, Türkmenistan Devleti, Köktürk Devleti. Tabii ki Köktürk Devleti. Önemli konularda kararlar alınan Kanun, Hatun ve önemli devlet adamlarının katıldığı meclis hangisi? TBMM, Kurultay, hangisi ya da diğer adıyla TOY. Doğru cevabımız Kurultay Toy olacak. 8. soruya geldik. Bir kişinin kendisini karşısındaki kişinin yerine koyarak olaylara onun bakış açısıyla bakması, o kişinin duygularını ve düşüncelerini anlamaya çalışması ne denir çocuklar? Empati, sempati, pati, antipati. Tabii ki empati olacak. Eski Türk devletlerinde sosyal hayatı düzenleyen yazılı olmayan hukuk kurallarına ne denir? Türkü, törpü, töre, küre. Doğru cevabımız töre olacak. Yazısız hukuk kurallarına ne deniyormuş? Töre deniliyormuş çocuklar. Sınav sorusu olarak karşımıza gelebilir. Sivil toplum kuruluşları gönüllülük esaslı çalışmalarla toplumda dayanışmanın oluşmasına katkı sunarlar. Doğru. STK'lar dernek, vakıf, oda ve sendikalardır. Türkler arasında Göktürk, gök tanrı inancı yaygındır. Türkler ölümden sonraki yaşama inanırlar. Ölen kişileri eşyalarıyla birlikte gömerlerdi. Doğru çocuklar.
Bireyler karşılaştıkları sorunun çözümünde hak, özgürlük ve sorumluluğu göz önünde bulundurmalı ve buna göre davranmalıdır. Doğru, yanlış, hayır, kaba kuvvet her şey çözer. Hocam bu sorunun cevabı ne? Doğru cevabı doğru olacak. İlk Türk devletlerinde ülke batı ve doğu veya sağ sol şeklinde ikiye ayrılarak yönetilirdi. Hükümdar, doğuda hükümdar, batıda ise yapgı unvanı verilen hanedan üyelerinden biri otururdu ya da kardeş otururdu. Bu uygulanan yönetim şekline ikili teşkilat denirdi. Doğru, yanlış, fikirsizim, uykusuzum. Tabii ki bu da ne olacak çocuklar? Doğru olacak. Oğuz Kağan Destanı hangi Türk devletine aittir? Oğuz Kağan Destanı Büyük Hun Devleti, Abbas Devleti, Türkiye Cumhuriyeti, Emevi Devleti, Büyük Hun İmparatorluğu'na ait bir destan. Peki Ergenekon ve Bozkurt Destanı hangi devlete aittir? Bu da nedir çocuklar? Köktürk Devleti'ne aittir. Bakın Ergenekon Destanı ve Bozkurt Destanı Köktürklere ait. Oğuz Kağan Destanı Büyük Hun Devleti'ne ait. Metehan'ın hayatı anlatıldığı söylenir çocuklar burada. Bu da soru olarak karşımıza gelebilir. Yani bunlardan herhangi bir olabilir. Ejderha aklınıza gelsin. Oğuz Kağan Destanı'nda Oğuz Kağan ne yapar çocuklar? Bir ejderhayı öldürür. Ergenekon ve Bozkurt destanları da Köktürk Devleti'ne ait. Türeyiş ve Göç destanları kime aittir? Köktürkler, Uygurlar, Büyük Hun Devleti, Karanlar. Bu da Uygurlar olacak çocuklar. Bazı rollerimiz vardır ki bunlar isteğimizle çalışarak, başarı göstererek sonradan sahibi oluruz. Bunlar özgür irademize katılımcı grupların bize yüklediği rollerdir. Yukarıda verilen açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisi sonradan kendi isteğimizle elde ettiğimiz rollerdendir? Kendi isteğimizle elde ettiğimiz roller kardeş, abla, torun, anne baba olmak. Nedir çocuklar? Anne baba olmak. Yani anne ve baba olmak için evlenmek lazım. Bunun için de bir irade göstermek gerekiyor. 18. Aşağıdakilerden hangisi sivil toplum kuruluşlarının özellikleri arasında gösterilemez? Amaçları toplumsal sorunları çözmektir. Üyeleri gönüllülük esasına göre çalışırlar. Yasalara uygun olarak faaliyet yürütürler. Hizmetleri karşılığında para alırlar. Gösterilemez dediğine göre yasalar, hizmetleri karşılığında para alırlar olmayacak. Peki diğer soru. Tarihte bilinen ilk Türk devletidir. En güçlü dönemlerini Metehan döneminde yaşamışlardır. En önemli eserleri Oğuz Kağan Destanı'dır. Burada Oğuz Kağan Destanı'ndan direkt Asya Devleti diyebiliriz. Tarihte bilinen ilk Türk devleti bu gene Asya Devleti'dir çocuklar. Ve en güçlü dönemlerini Metehan döneminde ne yapmışlardır çocuklar? Teoman'dan sonra başka Metehan döneminde yaşamışlardır Büyük Hun İmparatorluğu. Ön yargı bir kişide olaya ilişkin yeterli bir bilgi edinmeden öncedenki peşin bir karara varmış olma durumudur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi ön yargının neden olmasında gösterilemez? Farklara saygılı olmamak gösterilebilir. Empati kurmamak, evet. Karşımızdaki kişiyi yeterince tanımamak, evet. Karşılıklı iletişimi güçlendirmek gösterilemez çocuklar. Empati kurmak ya da karşılıklı iletişimi güçlendirmek, iletişimi güçlendirmek çocuklar ön yargının önünde nedir? Büyük bir engelleyen diğerleri ön yargıya neden olurken C şıkkı olmaz.
Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya geldiği ve günümüzde Kabe-i Muazzam'ın içerisinde olduğu Müslümanlar tarafından kutsal kabul edilen Mekke-i Mükerreme hangi ülkede yer almaktadır? Irak, Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn, Suudi Arabistan. Doğru cevap Suudi Arabistan olacak. Evet, bu bölümdeki sorularımızı tamamladık. Hemen diğer bir soruyla devam ediyoruz. Türklerin ana yurdu ve Türklerle ilgili sorular. Buralardan mutlaka soru geliyor çocuklar. Her sene en fazla soru bu bölümden geliyor. Bu bölüme inşallah iyi bir şekilde çalışmışsınızdır. Çalışmadıysanız da bu sorulardan mutlaka içerisinden 4-5 tane veya 5-6 tane neyse soru gelecek. İnşallah yakalayacağız soruları. Cumhurbaşkanlığı forsunda yer alan yıldızlar, ortadaki yıldızlar ve ortadaki güneş neyi temsil eder? Biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı forsunda 16 tane yıldız ve ortada güneş vardır. Bu güneş neyi temsil eder çocuklar? Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil eder. Yıldızlar nedir? Geçmişten günümüze kurulan büyük Türk devletlerini temsil eder. Yani doğru cevabımız 5 şıkkı olacak. Türklerin ilk yurdu olan ve aynı zamanda Türkistan diye bilinen coğrafi alan neresidir? Orta Afrika, Orta Dünya, Orta Avrupa, Orta Asya. Doğru cevabımız Orta Asya olacak. Orta Asya'da şiddetli karasal iklime bağlı olarak bozkır bitki örtüsü her yerde hakimdir. Buradan yola çıkarak Orta Asya'da yaşayan ilk Türklerin daha çok ne ile geçimlerini sağladıkları söylenebilir. Sanayi, turizm, hayvancılık, ulaşım. Tabii ki hayvancılık olacak. Konar göçer yaşam tarzının vazgeçilmez parçası olarak aşağıdakilerden hangisi yoktur? At, çadır, ataküz arabası, sağlam yapılı binalar. Tabii ki sağlam yapılı binalar yoktur. Konar göçer demek zaten ne yapmak? Anlık toplanıp gidebilmek demek. Neden? Her Türk asker doğar denilmektedir. Yaşadıkları coğrafya zorlu şartlara sahip olduğu süre ve sürekli savaşmak zorunda oldukları için, başka bir iş bilmedikleri için, savaşmayı çok sevdikleri için, gök tanrı öyle istediği için doğru cevabımız ne olacak çocuklar? A şıkkı. Orta Asya çünkü zorlu şartlara sahip. Burada da sürekli savaşlar oluyor. Hazır olmak zorundasınız. Erken devir Türk sanatının en önemli eserlerinden biri olan Pazırık Halısı Rusya'da Saint Petersburg Ermitaj Müzesi'nde sergilenmektedir. Buradan yola çıkacak olursak Türkler hangi iki alanda çok iyidirler diyebiliriz. <clears throat> Hayvancılık, dokumacılık, tarım, ticaret, turizm, tarım, sanayi. Doğru cevabımız çocuklar hayvancılık. Hayvancılık var ki yün var, yün var ki dokumacılık var diyebiliriz. Konar göçer, göçebe yaşam tarzında hangisi yoktur ya da daha azdır, daha az kullanılır. Çadır kullanılır, at kullanılır, ok, kılıç, kalkan kullanılır ama mimari eser çok fazla yoktur. Hiç yoktur diyemeyiz. Vardır belki ama çok fazla yoktur. Türk halkın, tüm halkın erkek, kadın, çoluk çocuk savaşçı olmasından dolayı Türk halkına ne deniyor çocuklar? Asker millet Göçebe millet, vatan millet, kadın erkek millet. Doğru cevabımız ne olacak çocuklar? Ordu millet ya da asker millet olacak. Türklerin atı evcilleştirmesi hangi iki alanda işlerini kolaylaştırmıştır? Savaş, ulaşım, ticaret, sanayi, sağlık, eğitim, okçuluk, atıcılık. Tabii ki nedir çocuklar? Savaş ve ulaşım olacak. Atı evcilleştirmek önemli bu anlamda. Hangisi Türklerin ölümle ilgili hayatına dair bir kavram değildir? Kurgan, balbal, yu, tümülüs. Kurgan demek mezar demek çocuklar. Balbal mezar taşı demek. Bakın bunları unutmayalım. Alt tarafta da görüyorsunuz. Mezar taşlarını dikilmiş. Şu şekilde onlara balbal, bu heykellere balbal deniyor. Mezarlarına da kurgan deniyor. Yu da cenaze töreni. Bunların hepsi var ama tümülüs yok. Tümülüs nerede var çocuklar? 5. sınıfta görmüştünüz. Tümülüs piriklerin yığma mezar yapıları. Topraktan büyük yığma mezar. Onlara tümülüs deniyor çocuklar. Doğru cevabımız D şıkkı olacak. Bunlar Türklerle ilgili değil. Türkler mezar başlarına hayattayken kaç düşman askerini öldürdüğünden isim gelen bir küçük heykelcik olan nokta nokta dikerlerdi. Neydi bunlar? Balbal diye söylemiştik. Doğru cevabımız A olacak. Kurultay neydi? Meclis. Gök tanrı inancı. Hatun da hükümdarın eşiydi. Türklerin mezarlarına değerli eşyaların konulması neyin gösterdi? İş olsun diye. Altını gümüşü çok sevmeleri, mal hırsı, ahiret inancı. Doğru cevabımız olacak çocuklar. Bir ahiret inancının olduğunu gösterir. Türk devletlerinde hükümdar unvanı olarak hangisi kullanılmamıştır? Han, Hakan, Kaan, İmparator, İmparator kullanılmamıştır. Türklerde devlet yönetimiyle ilgili hangisi yanlıştır? Türk devletlerinde başta Han, Hakan, Kaan unvanı alan kişiler yer alırdı. Doğru. Hükümdar olabilmek için hükümdar soyundan olmak gerekirdi. Doğru. Hükümdarlık yetkisi aileye Tanrı tarafından verildiğini anlattı. Bu anlayışa kut inancı denirdi. Bu da doğru. Sınav sorusudur çocuklar. Bu sınavda bu şekilde kut inancı da çıkar. Kardeşler birbirini çok sever. En büyük olan başa geçerdi. Bu yüzden Türk devletleri çok uzun ömürlü olmuştur. Yanlış çocuklar. Yani doğru cevabımız burada D şıkkıdır. Kardeşler taht kavgasına tutuşmuşlar. Bu yüzden de tarih boyunca birçok devlet yıkılmış, yeni Türk devletleri kurulmuştur. En başta da Cumhurbaşkanlığı forsunda bunun alametini bahsetmiştik. İşte 16 Türk Büyük Türk Devleti'nin kurulduğundan bahsetmiştik. Türkler hükümdarlık yetkisinin aileye Tanrı tarafından verildiğine inanırdı. Bu anlayışa nokta nokta denildi. Boşluğa ne gelmeli? Kurultay, gök tanrı inancı, kut inancı, kurgan. Doğru cevabımız kut inancı olacak. Hükümdar yönetme yetkisini, halkın yönetme yetkisini çocuklar kimden alır? Gök Tanrı'dan alır. Bu inanca da kut inancı deniyor. Gök Tanrı inancı nedir? O dönemde Türklerin inandığı inanç kurgan, mezar demekti. Kurultayda meclis, toplantı alanı demekti. Hükümdar soyundan olan herkesin başa geçebilme yetkisinin olması nasıl bir sorun çıkarmış olabilir? Hükümdar ne kadar çocuğu varsa hepsi tahta çıkabiliyor çocuk. <clears throat> Tahta geçebilmek için aile üyeleri arasında birlikteliğe sebep olmuş. Bu da devletin uzun süre yaşamasına neden olmuştur. Değil. Tahta geçebilmek için aile üyeleri arasında mücadeleye sebep olmuş. Bu da devletin kısa sürede parçalanmasına neden olmuştur. Doğru cevabımız bu olacak. Düşmanla mücadele devletin işini kolaylaştırmıştır. Yanlış. Hatta Çinliler mesela kardeşler arasındaki bu kavgayı körüklemişlerdir ki Türk devletleri içeriden yıkılsın. Çeşitli boylar bir araya gelerek pek çok devlet kurmuşlar ve o coğrafyalarda hüküm sürmüşlerdir. Bu da olamaz. Doğru cevabımız B şıkkı olacak. Kurultay ile ilgili hangisi yanlıştır? Devlet işleri kurultay adı verilen toplantıda görüşülür. Toplantı hükümdar, hükümdar eşi hatun ve boy beyleri katılırdı. Burada da görüyorsunuz Diriliş Ertuğrul'dan alınmış. Doğru. Kurultay hükümdar seçimini yapar. Ayrıca görevini doğru yapmadığında hükümdarı görevden alabilirdi. Doğrudur çocuklar. Kurultayda son söz hükümdara ait olurdu. Bu durum kurultayın danışma meclisinde çalıştığını gösterir. Doğru. Kurultayın hükümdarı görevinden alabilmesi, hükümdarın sonsuz yetkiye sahip olduğunu, istediğini yapabildiğini gösterir. Bu yanlış olacak çocuklar. Hükümdar sonsuz yetkiye sahip değildir. Hükümdarlar belli töreye göre, yani yazısız hukuk kurallarına göre o halkını yönetmek zorunda. Bunun dışına çıkarsa kurultay hükümdar tahttan indirebilir. Hükümdar ülkeyi nokta nokta adı verilen yazısız kurallara göre yönetirdi. Yazısız hukuk kuralları ne deniyor çocuklar? Töre deniyordu. Bakın unutmayalım. Burada bir sürü bilgi veriyoruz. Bu bilgiler çocuklar sınavda karşınıza çıkacak. Görselde neyin nedenleri verilmiştir? <clears throat> Nüfusumuz çok arttı. Artık bu topraklar bize yetmiyor demiş. Kuraklık var demiş. Türkler arasında mücadele var demiş. Egemenliğimizi kaybetmeyelim demiş. Çin, Moğol baskısından usandık demiş. Hayvanlarımız hastalanıyor. Türklerin anayurttan göçleri nedenleri, Türklerin anayurttan göçlerinin sonuçları, Türklerin anayurttaki temel geçim kaynakları, Türklerin Anadolu'ya geliş kaynakları. Doğru cevabımız A şıkkı olacak. Türkler niye anayurdu Orta Asya'yı terk ettiler? Bunlar aslında ne yapmış çocuklar? Tek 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 burada anlatılmış. Hangisi Türklerin anayurttan göçlerinin sonuçlarındandır? Türkler göç ettikleri yerlerde yeni isimlerle yeni devletler kurdular. Doğru cevap. Türk kültürü geniş bir coğrafya yayıldı. Doğru. Türk tarihini bir bütün halinde inceleme zorlaştı. Doğru. Çünkü bakın birçok yere gitmiş Türkler. Hatta işte Kızılderili soyundan gelenler işte Amerika kıtasına geçip oralara kadar gittiklerini de biliyoruz. İşte Avrupa'ya işlerine katılmışlar. Bunların hepsi doğrudur çocuklar. Evet. Testimizi de bitirdik. Hemen üçüncüye geçiyorum. Şunu hemen yapalım. Ondan sonra diğerine geçeriz.
Önemli konularda kararlar alınan Hakan, Kaan, Hatun önemli devlet adamlarının katıldığı meclise, Türklerdeki meclise ne deniyor çocuklar? Kurultay deniyordu. Bilgiler verelim. Kurgan mezar demek, Kaan yönetici demek, kümbet de gene Türklerde kullanılan bir ifade. Yerleşik hayata geçen ilk Türk devleti hangisidir? Asya Hun Devleti, Avrupa Hun Devleti, Gök Devleti, Uygurlar. Uygurlar ilk defa yerleşik hayata geçmişler. İlk Türk devletlerinin yönetiminde etkili olan yazısız hukuk kurallarına ne deniyordu çocuklar? Töre deniyordu. Eski Türklerde ölülerin gömüldüğü mezarlara ne deniyordu? Kurgan, kurban, tümülüs, yığma mezar. Doğru cevabımız kurgan olacak. İlk Türk devletlerinde Kaan'ın eşinin ünvanı nedir? Yabgu, Hakan, Han, Hatun nedir biliyor musun? Hükümdarın eşine ne deniyor çocuklar? Hatun deniyordu. Yabgu da kardeş için daha çok kullanılır. Han ve Hakan, Kaan da hükümdarın kendisine verir. Orta Asya Türklerinde ölen kişinin hayattayken öldürdüğü düşman sayısı kadar dikilen taştan heykellere ne deniyor çocuklar? Mezar taşı, balbal, heykel, kurgan. Bu balbal olacak, sınav sorusu olarak karşımıza bu sene çıkabilir. Uygurlara ait destanlar hangileridir? Uygurlar deyince aklımıza ne gelecek çocuklar? Türemişler, göç etmişler. Doğru cevabımız B şıkkı olacak. Ergenekon Bozkurt kime aittir? Köktürklere aittir. Oğuzkan destanı da Hunlara aittir. Köktürklere ait destanlar hangileridir? Oğuzkan, Türeş Göçü, Ergenekon, Manas. Doğru cevabımız Ergenekon, Bozkurt. Çinlerin ya Asya Hunlarının akınlarını durdurabilmek amacıyla yaptığı tarihi yapı nedir? İpek yolu, baharat yolu, kral yolu, Çin Seddi. Doğru cevabımız Çin Seddi olacak. Türklerin bilinen ilk anayurdu neresidir çocuklar? Orta Asya'dır. Türk Edebiyatı'nın bilinen ilk yazı eserleri nedir? Kadeş Anlaşması, Oğuz Kağan Destanı, Göktürk Yazıtları, Kitabeleri, Türeyiş Destanı. Tabii ki Göktürk yazıtları olacak. Asya Hun Devleti'ne ait olan Metehan'ın hayatını anlatan destan hangisidir? Oğuz Kağan Destanı. Tarihte bilinen ilk Türk devleti hangisidir? Asya Hun Devleti. Eski Türklerde Boylar Birliği'nin oluşturduğu yapı, aynı zamanda diğer adı devlet olan şey ne demektir? İl, aile, sülale, akraba, ildir çocuklar. İl demek devlet demektir. Türklerin savaşlarda hızlı hareket etmelerini sağlayan unsur taşıma aracı nedir? Öküz, at, araba, uçak. Tabii ki at olacak. Tarihte Türk adıyla kurulan ilk Türk devleti nedir? Burada bakın Türk yazıyor. Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye Selçuklu Devleti, Türkmenistan, Köktürkler. İlk Türk devletlerinde Tanrı'nın hükümdar olacak kişiye verdiğine inanılan yetkiye ne denirdi? Dut inancı, gök tanrı inancı, kut inancı, veraset sistemi. Doğru cevabımız kut inancı olacak.
Peki burada veraset sistemi ne demektir çocuklar? Veraset sistemi şu demek. Hükümdar başa geçtikten sonra onun kaç tane çocuğu varsa çocuklar bunlar tahta hak iddia edebilirler. Biz buna ne diyoruz? Veraset sistemi, yani varislik. Hükümdar tahtın varisleri kimdir? Hükümdarın çocukları. Bunlara biz ne diyoruz çocuklar? Hükümdarın varisleri diyoruz. Bu sisteme de veraset sistemi. İlk İslamiyet'ten önceki ilk Türk devletlerinde devleti yönetenlere verilen isimlerden biri ünvan. Bey, Kağan, Sultan, Padişah. Doğru cevap ne olacak çocuklar? Kağan olacak. İlk Türk devletlerinde devlet sisteminin görüldüğü yer hangisidir? Türkiye Büyük Millet Meclisi, Divan, Kurultay, Toy, Kengeş ya da Balbal. Doğru cevabımız Kurultay olacak. Diğer adı Kutoy, diğer adı da Kengeş'tir. Bu üçünü unutmayalım. Balbal'da mezar taşlarıydı. Dört büyük halife sırasıyla hangisine doğru verilmiştir? Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, Hazreti Ali, Hazreti Osman, Hazreti Ömer, Hazreti Ebubekir. Doğru cevabımız ne olacak çocuklar? A şıkkı. Hazreti Ebubekir Efendimiz, Peygamber Efendimizin en yakın arkadaşı, Hazreti Ömer Efendimiz, Hazreti Osman ve Hazreti Ali Efendilerimiz sırasıyla başa geçmişlerdir. En başta Hazreti Ebubekir vardır. Kur'an-ı Kerim ilk defa kim tarafından kitap haline getirildi? İlk defa kim zamanında çoğaltıldı? İlk defa kitap haline Hazreti Ebubekir zamanında getirilmiş, çoğaltma işlemi ise Hazreti Osman döneminde yapılmıştır ki İslamiyet'in sınırları genişlediği için. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e inen ilk ayetin oku diye başlaması İslam dinine neye önem verdiğini gösterir? Eğitime önem verdiğini gösterir. Mekke'den Medine'ye göç eden Müslümanlara ne deniyor çocuklar? <clears throat> Hicret, Ensar, Muhacir, Hicret. Nedir çocuklar? Muhacir. Onlara yardım edenlere de Ensar denir. Burada aslında kısaca bunu anlatmış. Evet. Sınav sorularımızı burada da tamamlamış olduk. Son bölüm olarak da vaktimiz çok az kaldı. En önemli kısımlara değinip konumuzu bitireceğim. Orta Asya Türk Devletleri hükümdarın yönetim yetkisini Tanrı'dan aldığı inancına hangi isim verilmiştir? Kut inancı denir. Tarihte bilinen ilk Türk devleti, bilinen ilk hükümdar Teoman, en önemli hükümdarı Metehan'dır. Kimdir bunlar? Asya Hun Devleti. Onlu sistemin kurucusu olarak aşağıdaki Türk hükümdarlarından hangisidir? Metehan'dır. <clears throat> Orta Asya Türk devletlerinde kölelik ve soyluluk gibi sınıf farkı oluşmamıştır. Bu durumun nedeni nedir? Savaşçı millet olmaları, Çin'le mücadele etmeleri, yazılı kültürün gelişmesi, göçebe bir yaşam sürmeleri. Doğru cevabımız ne olacak çocuklar? Göçebe yaşam sürmeleri.
Evet. Konumuzda sorularımızı bitirmiş olduk. Son olarak şu soruya da bakalım. Birkaç tane. Orta Asya'da kurulan ilk Müslüman Türk devletidir. İlk Müslüman Türk devleti deyince aklımıza kim gelecek çocuklar? Karahanlar gelecek. Merkezi Balasagun, ilk hükümdarı da Bilge Kadir Han. Aşağıdaki kavramlardan hangisi Türklerin İslamiyet'i kabul etmelerinin ardından ortaya çıkan değişimlerden biri değildir? Kurultay, Halife, Hutbe, Cihat. Doğru cevabımız Kurultay. <coughs> Pardon. Mekkeliler Müslümanların varlığını aşağıdaki olaylardan hangisiyle beraber tanımışlardır? Bedir Savaşı, Hudeybiye Antlaşması, Hicret olayı, Mekke'nin fethi. Hangisidir? Hudeybiye Antlaşması olacak. Evet, sorularımızı tamamladık. Son bir videomuz daha olacak. Onu da izlemeyi unutmayın çocuklar. Bütün konuları bu şekilde toparlamış olacağız. İnşallah sınavda da başarılar dilerim. Sınav günü. Sınavda da çocuklar sınav sorularını hep beraber çözeceğiz. İnşallah takipte kalın. İnşallah başarılı olursunuz. İyi çalışmalar dilerim. Kolay gelsin.